Aile dizimi aslında bir grup terapisi çalışmasıdır. Temelleri 1990'lara dayanıyor. Hert Bellinger tarafından, Alman bir psikoterapist kendisi, geliştirilmiş bir terapi çeşidi. Burada bizim yaşadığımız, bugünkü yaşadığımız zorluklar, sıkıntılar diyebiliriz, buna güçlükler diyebiliriz. Herhangi bir şeyin sebebinin aslında bizim bugünümüzle ait olmayıp, belki çocukluğumuzla, belki bizden önceki nesillerle bir bağlantısı var mı yok mu? Özellikle bunu ortaya çıkarmaya ve tedavi sürecine başlatan bir terapi çeşidi aslında. Ancak şöyle bir durum var. Diziyle beraber bir mistik hava yaratılmış işin açıkçası. Hani bunun faydası ne oldu, zararı ne oldu derseniz şöyle bir avantajı oldu. Böyle bir terapi çeşidinin olduğuyla alakalı insanlar bilgi sahibi oldu. Ancak bunun <clears throat> bir taraftan da şöyle bir handikapı var. Sanki böyle çok kısa süreli hemen bir şeyi fark etmekle çözülebileceği algısı ortaya çıktı. Ya da bugünkü yaşadığımız sorunların, problemlerinin temelinin bizden kaynaklanmayacağı, bugünkü yaşantılardan kaynaklanmayacağı, ne ararsak arayalım geçmişimizde, hatta özellikle 3-5 nesil öncesine dair bir şey olabilir algısını çok fazla yaygınlaştırdı. Hakikat tam da böyle değil işin açıkçası. Yaşadığımız problemlerin hem bizle alakası hem bugünümüzle alakası olabildiği gibi özellikle bizim kişiliğimizin, kimliğimizin oluştuğu, temellerinin atıldığı daha doğrusu olacaktır. Çocukluk dönemiyle alakalı. Ancak bazı meselelerin, bazı problemlerin bizden değil de veyahut da çocukluğumuzdan değil de bizi yetiştiren insanların yaşamış olduğu, yani annem, babamın, onların kendi çocukluk dönemleri var, onların kendi yaşantılarındaki travmalarla getirdikleri, onların ailesinin, anne babasının yaşadığı olumsuzluklar, travmalar, bunların zihinlerde kazınmış şekliyle kurmuş olduğu ilişkilerin nesillerden nesillere aktarılmasıyla bir şekliyle bizim kişilik kimlik yapımız, olaylara bakış açımız, meseleleri değerlendirme şeklimiz, bunların hepsi etkendir. Yani biz şöyle bir varlık değiliz, tamamen bireysel bir varlık değiliz. İnsan aynı zamanda sosyolojik bir varlıktır. Çevresiyle etkileşim içerisinde bu etkileşim an be an bizde değişikliklere, dönüşümlere yol açmaktadır. Ki özellikle bu bizim çocukluğumuz döneminde, bizim kendi kimliğimizin oluştuğu dönemde çok daha fazla etkili. Bir ötekinin yaşam tarzı, bir ötekinin duygularını çok rahatlıkla alıp kendi iç dünyamızda içselleştiriyoruz.
Evet, peki bu noktada aile dizimi terapisini kimler yaptırmalı, kimler bu terapiden fayda görebilir diye soralım.
Hı hı.
Bu terapi tarzından hemen hemen herkes fayda görebilir. Hayatında yaşadığı sıkıntılardan, problemlerden tek başına çıkma noktasında zorluk yaşayan herkes görebilir. Ancak şöyle bir yanlış algı da var. Ben bunu seyircilerimize de özellikle vurgulamak isterim. Aile terapisi tek başına bir problemi çözme biçimi değildir. Terapi dediğimiz şey kısa vadeli bir şey de değildir. Tedavi edici bir süreç değildir. Özellikle tedavide şöyle bir şey var. Siz bir problemin farkına varmış olsanız dahi davranış değişikliğinin gerçekleşebilmesi için zihninizde yeni nöronal yolakların oluşması lazım. Bu uzun süreli olacaktır. O yüzden aile dizimine geldiği zaman kişi orada bir problemiyle karşılaştığı zaman bunun çözümüyle alakalı bir farkındalık gerçekleştirmiş olsa dahi değişim, dönüşüm uzun süre almaktadır. Bir bu. İkincisi, siz aile diziminde bir şeyleri fark ettiğiniz zaman bunun diğer terapilerle de desteklenerek devam edilmesi lazım. Bu yüzden de aile dizimini kim yapmalı? Ruh sağlığı alanında uzman olan, bu işin eğitimini almış, özellikle kişilik çalışan, kimlik çalışan, travma çalışan. Çünkü orada bir travma tetiklendiği andan itibaren kişi kendi iç dünyasında kendine ait bir şeyi fark ettiği zaman, bununla baş edemediği zaman bundan baş edebilecek, onu orada destekleyecek bir ruh sağlığı profesyonelinin olması şart. O yüzden ben bu videoyu seyreden izleyicilerimize kesinlikle şunu tavsiye ederim. Bu alanda, ruh sağlığı alanında çalışan bir insanla beraber destek alınması, bunun bir tek çözüm olmadığı bilgisinin akıllarında bir kenarda yer etmiş olmasının önemli bir şey olduğunu söyleyebilirim. Tabii kesinlikle endişe duymaları da haklıdır. Çünkü terapilerde bile biz kişi herhangi bir problemi kaldıramayacak düzeyde ise bunu fark ettiğimiz zaman bile biz zamanını bekleriz. O yüzden anlamlı, önemli. Hatta şunu diyebilirim, aile dizimine katılacak kişilerin en azından psikolojiyle alakalı biraz bilgi sahibi, yani kendileriyle alakalı biraz bilgi sahibi, biraz araştırmış olmaları önemli bir şey. Bir terapi sürecinden geçmiş olmaları ya da bir terapiye başlamış olmaları en azından anlamlı, önemli. Çünkü orada ruhsal olarak bir şeyler incelenirken, irdelenirken bugüne kadar hiç psikolojiye dair böyle biraz bilgi sahibi olmayan ya da bir terapinin ne olduğu, terapinin insanda nasıl bir değişim, dönüşüm gerçekleştirdiğini bilmeyen, hele hele Ben sıkıntı yaşamayayım, acı yaşamayayım, bir şeyleri fark ettiğim zaman üzülmeyeyim düşüncesiyle aman bana dokunmasın, gideyim bir aile dizimci ya da bir psikolog, psikoterapist bir şeyler yapsın, ben iyi hissedeyim mantığıyla hareket ediliyorsa terapi böyle değildir. Kötüyü hissetmeden, oradaki olumsuzlukların farkına varmadan, yani can yanmadan değişim ve dönüşüm olmuyor. En azından bunu bilmeleri lazım. Çünkü aile diziminde de kişinin kendi fark ettiği, farkına vardığı, gözlemlediği bir problem olabilir, bir kendiyle alakalı gerçeklik olabilir veyahut da bir travma olabilir. Bundan yüzleşecektir. O yüzden bunun en azından farkında olacak kişilerin aile dizimine katılması lazım. Yani şöyle bir şey çok sağlıklı değil işin açıkçası. Ya böyle fantastik bir şey gibi gözüküyor. Ben de bir gidip deneyeyim tarzı yaklaşımları çok tasvip ettiğim söylenemez.